Casino Yenilmezler kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Kıvılcım. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok yani böyle benim sevmediğim tarzda olan bir <laughs> oyun oynayacağız. Wild Wild Vegas adında bir oyunumuz var. 10K'lık bir bakiyem var. 1400 diyelim. 40 TL'lik betimle çevirmeye başladım. Ya sevmememin nedenini hemen şu şekilde söyleyeyim. Ben slot oyunlarında genelde böyle patlatmalı, <laughs> çok güzel anlatıyorum değil mi? Patlatmalı oyunları seviyorum. Bunlar da hani böyle line'larda birleşme falan olunca genelde sanki benim şansımdan ötürü olmuyormuş gibi hissediyorum. Neyse, hemen oyunun başından şey yapmayacağım. Geldin mi? Daha oyunun zaten başlangıcından bana bir tane daha verirsen şok olurum diyecektim ki vermedi zaten. Yani kısacası dediğim gibi oyunu hemen şey yapmayacağım, böyle kötülemeyeceğim. Çünkü oyun güzel zaten. Sadece benim şansım yok bu tarz oyunlarda. Bakacağız. Ben böyle genelde renkli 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 hayvanlı ve şekerli şeyler seviyorum. <laughs> Ponçikliğimi hemen ortaya koyuyorum. Satın alma da yapabilirim ama önce bir bonus, hani şu Wild Vegas'ların gelmesini bekleyeceğim. Kendiliğinden belki bizi bir bonusa sokar. Biraz o yüzden farmlamak istiyorum. Zaten olmadı, oyun çok sıktı diyelim. Kendimiz satın alma yaparız diye düşünüyorum. Yine de çok garantici konuşmayacağım. Çünkü benim her an ne yapacağım belli olmaz. Daha yeni 2 adet Wild Wild Vegas bonus simgemiz gelmişti zaten. Bence onu üçleriz diye düşünüyorum. Verebilir. Verdikten sonrasına zaten bakacağız. Ama şu anda hiçbir şekilde ara kazancımızı da alamadık. Daha yeni başladık ama yine de ben hani oyunun başlangıcından böyle bir şeyler görmeyince istemsiz olarak moralimi bozuyorum. Oyun bir şey vermeyecekmiş gibi hissediyorum. Vegas'tayız. <laughs> Ya of ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bak moral bozmak istemiyorum ama oyunun daha ilk başından, dur bir dakika. Şey oldu. <laughs> 1600 TL. Oyunun daha ilk başından hiçbir şekilde vermeyecekmiş gibi hissediyorum diyecektim ama bir 1600 TL'yi gördük.
Bence oyunun başlangıcı için güzel bir kazançtı. Devamında eğer daha fazla bir şey yaparsa çok mutlu olurum. Beni de ezmiş olur oyun. O kadar çok oyun hakkında laf ettim ki güzel değil, güzel değil diye. Neler yaparsa hoş olur. 100 TL de buradan aldık bak. Kasamız 10.000'di. Genel olarak benim oyunlarımda 20.000 yapıp çıkıyorum. Yani iki katını alıp çıkma mantığım var. Çok fazla oyunu böyle oynayarak oyunun içine gömülmek istemiyorum. Çünkü belli bir süreden sonra oyun hani geri alma yapıyor. Sana bir süre veriyor veriyor, ondan sonra o oyun onu geri alıyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde ben şey mantığındayım. Oyuna gireyim, iki katını alayım ve çıkayım. O yüzden biz de şu an büyük bir ihtimal yine 20K'ya yakın civarlarda görürsek direkt çıkarız diye düşünüyorum. Ya da baktık oyun çok zorladı, vermiyor. 15K'da falanız. O civarda da çıkış yapabiliriz. Çünkü geriye gitmektense bulunduğumuz noktadaki parayı almak çok mantıklı gelir. Bu kadar çok konuşuyorum, konuşuyorum ama konuşurken de oyunun hiçbir şey vermemesi insanı gerçekten şu an bir tık geriyor. Kasamız hiçbir şekilde yükselmedi çünkü. 10.400'de başlamıştık ve hala 10.400'deyiz. Dalga geçiyor olmalısın ya. Ya ikişer tane ikişer tane bak getiriyor. Bir üçlesek, bir bonusa girsek oradan 140 TL aldık. Buradan ver, buradan ver. 240 güzel. Çarpı 4 güzel oldu. Bak yediledi. İşte keşke bir de ekstra buraya bir çarpı falan koysaydı. Kasamız çok çok az yükseliyor ya. Çok az yükseliyor. Üçledin. Hadi üçledin. Hadi üçledin. Ne olursun. İki tane kaçırdı bak. İki tane kaçırdı. İki tane birden kaçırdı ya. Allah aşkına. Bu tarz oyunlarda bu şekilde beklemek biraz beni yoruyor sanırım ya. Çok bir de böyle heyecan yapıyorum sanırım. Gelsin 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 diye. Ama artık bence bilmiyorum, bir şeyler vermesi mi lazım? Ya da daha erken mi? Onu da hiç bilmiyorum ama. Bak 1'e düşürdüm.
Yemin ederim var ya, şu an sanki gerçekten bonusa girmekte çok zorlanacakmışız gibi hissediyorum. Ya bir üçlesem, bir bonus yapsak ya. Hadi. Kasamızın hiçbir şekilde yükselmemesi, oyunun başından beri 10K olmamız ve hiçbir şekilde <laughs> artıyor olmamamız. Delirmek üzereyim. Oyunun müziğiyle dans edelim bari, ne yapalım? Hemen artık morali düzeltiyoruz evrene. O kadar inançsız söylüyorum ki. Yine de ama evrene güzel mesajlarımızı hızlı bir şekilde yollayıp oyunun artık bize bir bonus vermesini sağlıyoruz. Çünkü kendim satın almak istemiyorum. Çok fazla hani çevrim yaptım mı düşünüyorum daha doğrusu. Ve artık oyunun gerçekten bir bonus vermesini düşünüyorum. Kendim de direkt alabilirim satın. Bilmiyorum. <laughs> Bak tekrar deneyelim, tamam mı? Farmlamaya devam etsin. 100'den geriye doğru. Bakalım duruma. Son çare, bak son çare. Yine net olmayacağım ama son çare kendi satın alımımızı yapabiliriz. Çünkü oyunun bonusunu da görmek istiyorum. Ama şu geriden saymayı yaparken bir bekleyelim. Burada sanki ya çok güzel çarpanlar geliyor, hiçbir şeye bağlamıyor ya. Gerçekten hiçbir şeye bağlamıyor yani. Oyunda ciddi mantıkta white'larımız ve çarpanlarımız bana hiçbir şekilde bir şey vermiyor şu an. Gerçekten bu konuda delirmek üzereyim. Sabahtan beri o kadar güzel yan yana çarpanlar geliyor ki hiçbir şekilde bağlanmıyor. Bonusu bekliyorum. Şu an tek beklentim bonus. Onu almaya çalışacağım. Artık gerçekten sonunda yani kasayı düşürdük. <laughs> Yükseltemiyoruz, bari düşürelim mantığına girdik yani şu anda ciddi bir şekilde.
Nasıl olacak ya? Şu an gerçekten mantık olarak bonusa girmiş olmamız lazımdı diye hissediyorum. Ya hadi artık bak lütfen, tam cümleyi kurdum. Üstüne bir bonus verirsin, verdi. Yemin ederim verdi.
Select your free spins.
Öp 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 600 mı? 600. Şey mantığım var çünkü benim. Az free spin çok iş. Öyle olduğu zaman çünkü güzel oluyor. Fazla free spin aldığım zaman genelde niyeyse çoğu oyunda, yani çoğu slotta karşıma o şekilde geldi. Boş geçiyormuş gibi hissediyorum. Bakacağız o yüzden. Şu an gerçekten evrene güzel mesajları yollamamız gerekiyor. 315 TL'lik bir kazancımız var. Son free spin'e geldik. Ne ara bu kadar hızlı bitti ya. Verdin. 4200 aldık ama yemin ediyorum son free spin'de 4200 TL'yi aldık. Yani çok büyük bir kazanç değil ama şu şekilde düşünün. Yani oyunun başından beri hiçbir şey yapamadık. Ya şaka yapıyorsun. Tekrar mı? Tekrar mı? Tekrar, inanmıyorum sana.
Select your free spins.
Oha. Bir dakika. Tam diğerine <laughs> heyecan yaptım. 4200'ü aldık. Şu anda kasamız 14K'ya ulaştı. Bu sefer 12 free spin'liği seçtim. Biraz daha çünkü bonusu yüksek olsun diye. Bonusu diyorum. Free spin yüksek olsun. Biraz daha hani bonusun içinde kalabilelim diye. Belki bakarsınız 12 free spin'de birazcık daha yüksek bir şansımız olur ki buradan 2200'ü aldık. Ya gerçekten bonusla oynamayı çok seviyorum ben. Normal klasik farmlamaktansa bonusa girip bonusta hani oyunu oynamayı çok eğlenceli buluyorum. O yüzden şu anda lütfen boş geçirme, boş geçirme. Verebildiğin kadar vermeye çalış. Verdi. 3800 verdi. Diğer oyunda 4000'di. Kazancımız bu oyunda 3800 verir misin? Buradan da verdim bir şey. Buradan da ne kadar aldık? 9800 efsanesin, oyun bitmiştir <laughs> arkadaşlar. Hemen direkt oyunu bitiriyormuşum. 13.600 TL aldık ki ekstra şu anda bir şey daha ekleyeceğiz. 990 TL'yi de ekledik. Kasamız 28K'ya ulaştı. Normalde demiştim size 10K ise 20K'da çıkarım diye. Ama ekstra da şunu eklemiştim. Hani eğer oyun devam ediyorsa biraz zorlarım. Şu an şöyle söyleyeyim size. 20K benim için okeydir. Arta kalan 9K'yı şu anlık bir oynayacağım. Nasıl bir oynayacağım? O şekilde anlatayım size. Farmlamaya devam edelim. 76'dayız zaten. Geriye doğru bir saysın. Ama hani 20K'dan asla düşmeyeceğim. 9K'yı şu anda harcayabilecekmiş gibi düşünüyorum ki ara ödemeden de bir 960 TL aldık şu an. 30K'dayız ya. Şu an kendi kasamızın 3 katına ulaştık.
O yüzden gözden çıkarabilirim kasanın belli bir miktarını. Sırf maksat hani birazcık daha oyunu oynayıp birazcık daha sizin videoyu izlemeniz için. Belki bakarsınız tekrardan bir bonus yaparız. Neden olmasın? Yani neden olmasın? Şu an var ya efsane rahatım. <laughs> Paramı sağ tarafta bu kadar katlanmış olarak görmek oyunda o kadar rahat olmamı sağlıyor ki. Yani oyun gelmiş gelmemiş. <laughs> Bu saatten sonra hani kazanç sağlamış sağlamamış gerçekten zerre önemi yok. Ki artıyor da yani 600 TL daha ekledim şu anda kasanın üstüne. Hani ben düşerim abi. Ben 20'ye kadar çok, yani tabii ki de o kadar çok düşmek istemiyorum. Ama sırf sizin için böyle 50'yi bitirene kadar diyeyim. Son 57'deyiz çünkü. Bu sayıyı bitirene kadar düşüyorsa düşsün. Gerçekten canınız sağ olsun yani. Hiç önemli değil. Ama bakarsınız çok da düşmez yani. Kendi içinde bir denge de kurabilir. 30K'yla da çıkabiliriz. Şu an tamamen ona bakacağız. Onun mantığına. Ama son bir bonusa girersek de efsane olur diye düşünüyorum. 480 TL'yi de aldık oradan. Ya oyun sanki şu an bir açıldı ya. Şu aralıkta oyunun bir açık olduğunu düşünüyorum. Tekrar belki bir bonusa girme olayını sokmaz bize ama ara kazanç olarak birkaç bir şey verirmiş gibi. Oha. Bir dakika. Bir dakika verir misin? Vermedi. <laughs> Fazla heyecan yaptırdı ama vermedi. Ya ikili ikili geliyor. Yemin ederim ikili ikili geliyor. Bir bonus yakın mıdır acaba ya? Bilmiyorum. Son 40'tayız. Bakar mısın? İkili ikili geliyor. Verdin. Vermedi. Yakın. Gerçekten yakın. Öyle hissediyorum. Bilmiyorum. Kendime nazar değdirmeyeyim ama bonus çok yakın hissediyorum. Şu an buradan da güzel bir ara kazanç alacağız. 960 TL'yi daha cepledik. <laughs> Gerçekten cepledik yani. Efsane gidiyoruz. Efsane gidiyoruz. 31K. Bence 30K'da kapatırız ya. Çünkü ya böyle çok anlık konuşuyorum. Hemen kendime nazar değdiriyorum ama yine söyleyeceğim. Sanki 30K'dan düşmeyeceğiz ya. Bilmiyorum. Oyun çünkü güzel veriyor.
Bir şekilde böyle 29-30'da kapatırmışız gibi hissettim şu anda. Ya da en olmadı ben 30'da çıkarım yani. Şu 830'u bir düşürelim bakalım. Küsuratla oynayacağız. 20'den vazgeçtim, 30 istiyorum. Yani 30'u düşürmeyelim. Ne gerek var? 3 katına zaten çıkmışız. Neden düşürelim ki kasamızı? Almışız zaten alacağımız mantık olarak. Verir misin? Ne güzel. Yani 960 TL'lik bir kenarda bizim şu an bir küsuratımız var. 30'da çıkış yapmayı düşünüyordum zaten. 20'den geriye saydığında mantık olarak 800'lük o küsuratımız anca bitiyor. Anladınız mı? Anca anca bitiyor yani. Verdin mi bonusu? Vermedim. Önemli değil, önemli değil. 3 katında çıkacağız. Mantık olarak şu anda ciddi anlamda oyunun başında oyuna çok laf ettim. Sevmiyorum bu tarz oyunları dedim ama oyun ciddi manada hani gerçekten al bu paralar senin dedi yani bana direkt iki bonusta da arka arkaya verdiği kazançla ara kazancı da hani tatlı veriyor. Çok büyük büyük ara kazançlar vermiyor ama güzel ara kazançlar veriyor yani. Dediğim gibi 30K'da bitiriyoruz arkadaşlar. Son 12. <laughs> Son 12'de de bonus yapar mıyız? Hiçbir fikrim yok ama buradan ne verdin? Yine bir 900 mü? 1140 TL'yi aldık. 31'deyiz. Baya baya oyun. Gitme Kıvılcım kal ben sana vereceğim yani diyor. Artık gerek yok. Gerçekten güzel bir kazanç sağladık. 3 katına çıkarttık. Son 7'deyiz. Bunu da bitirip çıkarız artık. Bakalım. 31.400'de sanırım oyunu bırakıyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyundu ya. Sonlarına doğru gerçekten oyundan zevk aldım oynarken. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim kanalıma da gelip beni de takip ederseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.